Hintli bir yaşlı usta hayatından sürekli şikayet eden çırağına bir şeyler anlatmak istedi. Onu bir gün tuz almaya gönderdi. Hayatından hep şikayet eden o çırak geri döndü ve yaşlı adam ona dedi ki, bir avuç tuzu bir bardak suyun içerisine at ve iç. Çırak Hintli yaşlı ustanın dediğini yaptı ve bir bardak suyu içti. İçer içmez ağzındakileri tükürmeye başladı. Hintli usta çırağa dönerek dedi ki, nasıldı tadı? Öfke içinde çırak baktı ustaya ve dedi ki, acı bunun tadı. Hintli usta güldü ve çırağının kolundan tutarak az ilerideki gölün kenarına götürdü. Birlikte gölün kenarında oturdular ve dedi ki, şimdi bir avuç tuzu bu göle at ve bu gölden su iç. Çırak yine ustasının dediğini yaptı ve suyu içti. Bu kez usta dönerek çırağa tekrar sordu. Dedi ki, suyun tadı nasıl? Ferahlatıcı. Peki tuzun tadını aldın mı? Hayır, alamadım dedi. Yaşlı usta gölün kenarına diz çökmüş olan çırağının yanına oturdu ve gülümseyerek ona dedi ki, yaşamdaki acılar da işte bu tuz gibidir. Ne azdır ne de çok. Olaylara bakış açın işte tam da burada devreye giriyor. Verdiğin tepkiler, o tuza verdiğin önem belki de. İşte acın olduğunda yapman gereken tek şey acıya olan bakış açını genişletmek. Duygularını genişletmek aslında. Onun için sen de artık bardak olmayı bırak ve göl olmaya bak. İşte asıl mesele bardak değil göl olabilmekte. Olana da olmayana da şükürle gönülden tevekkül edebilmekte. Yüreği güzel insanlar, mutlu, huzurlu bir ömür diliyorum. Selam olsun, saygılar, sevgiler.